Arkadaşlar, gece Raw vardı, ona bakıyoruz şimdi.
Leapfrog over Priest and
Bu hafta çok büyük yayınlar var, haberiniz olsun.
Exactly where you do not
Perşembe günden başlıyoruz. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün boyunca yayınımız var. Payback haftasındayız. Payback simülasyon, Enzo Mania, Payback ve Brock Lesnar tişört ödüllü Royal Rumble yayını. Damian Priest, Sami Zayn maçındayız.
up to his shoulders.
Raises it.
Razor's Edge geliyor.
4 on Sami Zayn.
Gelemiyor tabii ki.
Sami, though,
Sami.
slip out of it.
Sesi bir tık.
And now Exploder suplex into Zayn has Priest right where he wants him.
Exploder Suplex. Sami Zayn, Damian Priest. Geliyor.
6'7" frame crumbled up like a second.
Geliyor. JD McDonagh karıştı.
J.D. McDonagh,
McDonagh. <coughs>
Sami Zayn, the distraction into a self-heaven choke slam.
Hop. Bitti. 1, 2, 3.
Priest has pinned Sami Zayn.
Aldı Priest. Tabi JD McDonagh'ın yardımıyla. Adam Judgment Day'e katılmak falan istiyor ya bir şeyler. Bakalım ne olacak.
With Priest in the Judgment Day.
Yeah, well, I'd say he did a pretty damn good job right there.
Geldi. Du, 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 du.
Must be thankful.
Oo. JD McDonagh elini kaldırınca sinir oldu. O itti lan. Oo, bir dakika. JD saçını açıyor. Lan benim sayemde kazandın diyor. <coughs> Sorun ne?
Not sure if you made out what Priest said, but he told McDonagh stay out.
Arkası bir dönecek şimdi. Sami Zayn ağzını kıracak.
Meanwhile, and now the tag team champions are teamed on J.D.
Ha, KO gelmiş lan. KO.
McDonagh.
Tak. Finn Balor bunu görünce birazcık sinirlenecek muhtemelen.
Looking on.
Adam sana yardım etti. Sen şöyle Damian Priest gülüyor. Bak bak bak. <laughs> Hoşuna gidiyor. Keyif alıyor.
Of fire for
JD'yi hiç sevmiyorlar ya Finn Balor dışında Judgment Day'dekiler.
And now a Helluva kick.
Helluva Kick.
Sami Zayn to McDonagh.
Seyirciler arasında saçsız bir Seth Rollins var. Gördünüz mü onu?
He wouldn't have won the McDonagh's help.
Adam çok iyi attire. Gitti. Damian Priest gitti. LA Knight. Bir şey diyeceğim bu arada, Miz'in şey çok iyiydi. Burada video almamışlar da demin şöyle girerken, programa girerken ben gördüm. Girerken çok iyi trollemiş. Seyirciler çıldırıyor. Seyirciler çıldırıyor LA Knight diye. Miz çıkınca aa, yere attı. Seyirciler atmadı. Oo. <coughs> Sakal da yapmışlar bak. Miz çok iyi konuşuyor ya. Hepiniz acınası haldesiniz diyor. Önünüze gelen her şeyi cheerliyorsunuz diyor. Destekliyorsunuz diyor. Adamları doğru seçin diyor.
Bu kimin oyunu? R Z Miz. Ya. Yedi.
Back here, pretty upset.
Digital Exclusive'de bir şey varmış ya. Bak spoilerını yedim mecburen yani.
My mood changed
Evet. Bu perdenin arkasına girdiğim zaman her şey değişiyor diyor. Fikrim.
because, ladies and
Bütün moodum değişiyor diyor. Bu fikrim açtı.
we are in Memphis, right?
Evet. Memphis'teyiz şu an değil mi? Digital Exclusive bu arada. Şey değil. Yayında yok.
Back there, you guys might be a little familiar and he cheered us up.
Arkada hepimizi tanıdığı biri var aslında.
Spread the joy. Ladies and gentlemen, Jerry the King Lawler.
Ladies and gentlemen. Memphis'te Jerry Lawler geldi. Jerry Lawler'ın da bir hastalığı vardı bu arada. Böyle şeyler beni mutlu ediyor ya, anladın mı? Hani 2023 yılında çok kişi kaybettik be oğlum. Komple bir Hall of Fame sınıfı çıkar yani. Iron Sheik'ler, Terry Funk'lar, Billy Graham, Jerry Lawler burada.
All the time.
Bak her hafta aynı şeyi yapıyorsun.
On tag against KO and Sami, we need to get it together.
<coughs> Aynı sayfadayız. KO ile Sami'ye karşı tag team maçımız var.
We need to focus on
Odaklanmamız lazım. Judgment Day'e odaklanmamız lazım. Böyle umurumuzda olmaması gereken kişilere değil.
Oh yeah?
Şey değil.
Is that right? Yeah. Well, the only reason why you beat Sami Zayn tonight, and
O öyle mi? Sami Zayn'i yenebilme sebebin senin zaten JD'ydi.
I left him hanging. You know about your friend JD.
Evet, onu bıraktım orada. Çünkü senin arkadaşın JD ile ben bu aileyi önemsiyorum diyor.
This is what I'm concerning myself with.
Vay be.
Esto es lo que me
Benim ilgilendiğim tek şey bu aile diyor. JD umurumda bile değil.
concerned with your friend JD.
Arkadaşın JD ile çok endişeleniyorsan
Take a walk and go.
neden take a walk falan, bayağı Judgment Day'den gitmiyor falan diyecekti.
Shut up! Shut up! Go on about the Judgment Day being the most here in the WWE, but then every
Bir herifle aldı yine. Haftalardır zaten en dominant biziz diyor. Niye böyle yapıyorsunuz?
fall apart because cannot get along.
Arada böyle parçalanıyor gibiyiz çünkü sizin yüzünüzden diyor.
Big business right now.
Kendinize gelin lan diyor Rhea Ripley. Adam olun.
Dirty Dom.
<coughs> Ben ve Dirty Dom.
From that,
Oo.
but I can't keep doing it because now people target me.
Biz yapıyoruz.
They're thinking I'm weak, I'm distracted. People like Rodriguez.
Helal olsun. Raquel Rodriguez gibileri tarafından da şey oluyorum diyor. Dikkatim dağılıyor falan diyor. Bir odaklanalım artık diyor.
You guys this Saturday at Payback.
Bak Payback'te odaklanmamız lazım.
Remind everyone that the Judgment Day, we're a force to be reckoned with, and we win when it matters.
Evet. Dominic mal gibi konuşmuyor bile.
Because if the Judgment Day don't all walk out with gold at the end,
Tam Dominic olması gerektiği gibi bu arada ya. Dur odaklanamadım.
there's going to be some changes around here.
Evet.
Dom, grab the titles.
Tamam. Kemerleri al. Hadi. Çok geridir.
Problem winning gold.
This has been like a out here.
Ay var. O espriyi yapmayacağım. Zor duyuyorum ama. Bak, Next tişörtlü biri var.
Ivar now driving kick.
Uf. Oha. <laughs> Kenardaki Drew McIntyre Riddle'ın üstüne ya direkt. Direkt onların üstüne de yapmazsın o hareketi, anladın mı? Ay var.
And McIntyre tossing furniture.
McIntyre'ın öfkesine bak. Direkt sandalyeleri fırlatıyor.
Has snapped.
Tekerlekli sandalye.
Eyes up, guys.
Hop. Oo.
You have to think he was aiming for Eric there.
Yeah, but he took out Xavier Woods.
Bir dakika. Woods'un üstüne geldi yalnız ha.
Collateral damage.
Oo, New Day'e de saldırmış oldu.
Roll off the apron to take out McIntyre.
Drew McIntyre'ın
There are bodies strewn everywhere.
heel olsa.
Raiders back to their
Çok istiyorum, uzun zamandır olması gereken o ya.
in the ring.
Sheer carnage everywhere you look.
Viking Raiders alacak galiba ha.
Standing are the Viking Raiders.
Now the double team by the Vikings.
Şu seyirciler arasındaki Seth Rollins <laughs> şeyi giymiş ya.
Taking tonight.
Ceketi falan giymiş.
We're going to
Hop. Boom.
Connecting.
Bitti.
Ragnarok.
1, 2, 3.
The win.
<coughs> Saçı varmış galiba lan adam. Pittsburgh'a ne diyorlardı?
Steel City? The Steel City. That's exactly what's happening on Saturday at Payback.
Steel City. Çelik şehri. Steel City.
It's not just any match.
Payback'te herhangi bir tag team maçı olmayacak.
It's going to be
Steel City Street Fight olacak.
anything goes. And crazy things in WWE, in Pittsburgh myself.
Hiçbir şey yok. Yasak. Anything goes. Oo, güzel.
Thrown off the top to the announce table before.
Bu maç güzel olacak.
And you know what?
Pittsburgh'da daha önce başıma bir şey gelmişti.
That was nothing compared to what's coming.
Arkadaşlar, Judgment Day, Sami Zayn, Kevin Owens Tag Team kemer maçı
Payback. Ending this once and for all.
geliyor. Steel City Street Fight. Güzel maç olacak. Neyse, Payback için güzel bir şey oldu.
Drives Gable to the corner.
Uppercut.
Hard hitting a tonight on Monday Night Raw.
<clears throat>
Best European uppercut in the game from Kaiser.
European Uppercut. Ya.
Into the corner.
Hop. Geldi. Bitiyor, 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 bitiyor. Hop.
Through.
Geliyor. Bitti.
Is this enough to put him away?
1. 2.
Oh, and things up.
Oh, Vinci geldi. Aa, diskalifiyeli.
Giovanni Vinci. That'll be disqualification.
Ya.
Otis now gets involved.
Abi şu maç DQ ile bitmeseydi keşke ya.
The lovely
Otis'e bak. Yok ediyor.
the time to save.
Ya bu arada Imperium'da gerçekten <clears throat> birazcık çalışılması lazım. Günther dışında, çünkü çöpe dönmeye başladı. Oğlum adamın tişört ayak <laughs> şu
And now Otis.
tişört tam yırtılmadı, aşağı kadar indi.
Otis.
Might take more than these two to take down the human Otis.
Hop. Çıkarılmış. Uf.
Otis, shoulder first to the post. Chad Gable now trying to fight back his friend, but the numbers game catching up on Gable.
Gable 2'ye 1 ya şu an. De.
Gable.
Günther.
The Intercontinental Champion
Gable yok ediyor ya. Zaten yenecek. Bu arada rekor hangi gün kırılıyordu ya? Önemli bak. Sürpriz yapmasınlar. Chad Gable'a. Rekor kırılmıştır da bitirmesinler. Zannetmem ya.
Had it well scouted though.
Uf!
Goodness!
Uy!
No way to scout something like that.
Öyle güzel açıydı ki yemin ederim.
Steel steps, big smile on Reed's face.
Bronson tam bir dozer ya.
Tackle off the apron.
That was a heavy landing for
Ezip geçiyor yemin ederim. Silindir gibi.
Ciampa going for it again.
Ciampa.
Kicked out of the three.
<clears throat>
And with the right hand now
Bu arada Bray Wyatt'ın anılması falan yine. Kollarda hep Bray Wyatt şeyleri.
these two.
Terry Funk, Bray Wyatt.
That they're both ticking after the beating each other.
Önemli ya.
Yeah, been a brutal matchup between these two men, between here tonight.
Yok, Bronson Reed yenecek ya. Çok belli. Yıkılmıyor çünkü. Geçmiş olsun. Aa! Dediğim anda olmadı. Şimdi.
Did he get him? He got him.
Biraz boçlu oldu. Tam dediğim anda. Oğlum Japonca <laughs> karateci ya. Gördünüz mü Nakamura'yı? <clears throat> I want his wife to know. Eşinin bilmesini istiyorum ki. I'm the reason she has to help him. O Seth'in şu hali çok iyi bu arada. Çok öfkeli. Back diyor yani. Kırık olmasına rağmen diyor, sakatlık diyor. Ben şampiyon oldum diyor.
And I'm gonna pummel you, and I'm gonna maul you, and I'm not gonna stop until somebody pulls me off of you.
Üf.
And in that moment, when you're laying there,
Tam o anda. Sen orada yatarken, kaybetmiş şekilde yerde yatarken bileceksin ki.
never take anything from me.
Evet. Benden hiçbir şeyimi alamamış olacaksın.
Title,
Kemerimi de alınmamış.
not my future,
Geleceğimi de.
and not my family.
Ailem, ailesi bak çok özele girdi Nakamura. Eşi bilsin ki. Oo, Nakamura geldi. Oğlum adam sakat lan. Nakamura'nın tipi gördünüz mü? Oğlum adam böyle bir dövüş sanatları falan. <clears throat> Nakamura. Nakamura'dan değişik bir şey çıkıyor ya. Bilmiyorum. Her geçen hafta biraz böyle komik gelse de Japonca hoşuma gitmeye başladı. Neden bilmiyorum ya. Of.
Of.
Here we go. Rodriguez
Raquel bu arada sorgusuz sualsiz geldiği gibi dalıyor Rhea'ya.
corner by Raquel Rodriguez.
Hemen size çiziyorum.
Champion.
Payback var çünkü önümüzde.
Manhandle Rhea Ripley.
Cumartesi pazara bağlayan gece beraber izleyeceğiz.
Raquel Rodriguez
Şimdi Raquel dövecek, indirecek şeyi.
and overpowering
Rhea Ripley de Payback'te yenecek ama.
all the way slam.
Olması gereken. Olacak olan hatta, değil mi? Dom arkadan bir şey mi yapacak sanki? Yemiyor mu?
Dirty Dom may want
Oğlum adam o kadar saçı yok dedik. Bu açıdan saçı yok gibi duruyor. Bu arada Seth Rollins cosplay varmış böyle. Şuradan iyi öyle bir sıkmış toplamış arkadan.
Just what Rhea needed.
<clears throat>
And now looking for Riptide on Raquel Rodriguez.
Oo. Aa, yapamadı lan.
Able to counter into a hit.
Vallahi yapamadı. Hariptaydı.
Too big and too strong to
Raquel counterladı.
Oh, clothesline.
Uf. Sağlam vurdu. Güzel. Harbiden Rhea Ripley sopayı yedi lan ilk defa. Geçenlerde de yine yiyordu da.
And again, Trish Stratus getting involved.
Trish.
just cannot keep these
Hareket geliyor.
And now Trish, a bulldog to a table.
Uf. Popo gitti. Beli gitti. Poposu gitti. Bir yere gitti.
Becky may be down and out. Trish calling for Zoey Stark.
Trish.
Zoey down and out.
Peki orada gitti ya.
That's the problem.
Zoey trying to
Falls Count Anywhere maçı yalnız ha.
Trish dragging her toward the cover now for the win.
Dur bakayım.
Becky out of two.
Bitmedi. Attı Becky.
It's been a 2-on-1 fight against Becky Lynch from the beginning.
Harbiden 2'ye 1 ya direkt. Baştan beri 2'ye 1.
Beating the hell out of Becky Lynch.
Pillesi yırtılmış Becky'nin de.
It's coming.
Geliyor, bu sefer bitiyor. Hayır.
And Becky still fighting back.
Becky'nin bunu yenmesi lazım zaten ya. Zoe ile maç ya.
Missed with a chick kick.
Yani o kadar sıktı ki bu feud beni.
Becky and Zoey right hand to the kidneys.
Uf.
Goodness, Zoey just took out
Zoe Trish'e vurdu bu arada. Tam tam fırsat değerlendir. Değerlendir fırsatı peki. Bitti. Sıçtı şimdi Zoe.
And now Becky.
Haydi bitti. Uf. Manhandle Slam. 1, 2, 3. Ter. Wow.